Yaratan aciz değildir. Sual. Allah insanı veya şu çocuğu özenerek yaratmış demek caiz midir? Cevap. Caiz değildir. Allahü Teala'yı acizlikle suçlamak olur. Allah bir şeye ol dedi mi hemen olu verir. O şeyi yaratmak için zahmet çekmez, yorulmaz, özenmez. Yaratıcı yaratılanla mukayese edilmez. Özenerek yarattı demek, insanı veya güzel çocuğu yaratmak için çok gayret ediyor. Hayvan veya çirkin çocuk için özenmiyor demek olur ki, böyle sözleri söylemek insanı imandan çıkarır. Aşağıdaki ifadeleri söylemek de aynı şekilde caiz değildir. 1- Allah, ovum hücrelerinin her birisini itinayla yaratmıştır. İki, Hazreti İsa gibi babasız doğmak mucize değildir. Babalı çocuk doğurmaya mecbur olma olayı mucizedir. 3. Bir yumurta hücresinden insan meydana gelmesi için mutlaka Cenab-ı Hakk'ın özel bir müdahalesi gerekir. Dinde nakli değil de aklı esas alanların kullandığı böyle ifadelerden sakınmak gerekir.